Birazcık değil aslında, fazla geç kalmış olabilirim çünkü kursa gittim ve güncelleme kursa gittiğimde gelmiş. Ve bu yüzden birkaç saattir evde olmadığım için güncelleyemedim. Bu yüzden ilk asla olamam yani. Şu an güncelliyoruz. Çok merak ediyorum. Ben bir şey gördüm.
Eu trago
Bunu Jaquere güncelleme gelmeden önce attı.
Fundo do mar como vídeo publicado na rede social do Meriypkxd e também informações sobre saúde.
17 saat önce görüyorsunuz sabitlenen yorum. Ve 17 saat önce bu güncelleme gelmemişti. Yani ben şu anda buradan bir şeyler gördüm. Çok heyecanlıyım. Öyle işte boş yaptım iyice. Çok da açım. Bakayım ne kadar var. Bakayım ne kadar var dedikten sonra şey oldu. Bu yüzden bakacağım. 57 dakika varmış. Güzel gibi. Oy, elim kanıyor ya. Ha, bu arada bu aralar çok video atamıyor olabilirim. Çünkü özür dilerim. Müsait olmuyorum. Wow. Birazcık mutlu olmuş olabilirim. Çok güzel. Ya buraları gördük de. Hadi. Hiç. Lütfen ben şu şey istiyorum. Dur. Yok, bir istediğim çıktı. Ben bunu çok istiyorum. Çok seviyorum. Alırım tabii. Ne sandınız? <laughs> Günlük çark diyor. Hadi lütfen. Aa, bu ne be? Ay şaka mısın? 500 koy. Bari 1000 koysaydın ha. 2 tane alabiliyormuşuz. 4 lira. Ay çok tatlı. <laughs> Ben böyle şeylere bayılıyorum nedense. Ama ben bunu almadım. Benim buradan isteğim üstü istiyorum. 35 elmas istiyorum. Zırhı deneriz birazdan, deneyebilirsek. 20 bin lira al gitsin. Deniz kuyruğum oldu. Aman. Evin içine bakacağız. Ona göre bakarım. Belki alırım. Niye almayayım? Bu lavın değeri 0 oldu ha. Şunu gerçekten çok istiyorum. Üstüne bayıldım. İlk geldiği zamandan bayılmıştım. O zaman alamamıştım. Bu sefer alamam yine galiba ama almak gerçekten çok istiyorum. Ben bunu almamış mıydım? Ha, kızı almış. Bunu almayacağım. Kabul ederim. Ne yapayım? Tamam, çok güzel. Şimdi asıl şeye bakacağız. Evin içine bir de zırha falan bakacağız. O çok güzel. Göremedim tam olarak da. Benim hız. Vay. Buradaki ev. Aman. Aman.
Hemen bunları veriyorsunuz admin bize. Biz o kadar arkadaş davet ediyoruz. Siz bize bunları 30 gün bekletiyorsunuz ya. Ayıptır, günahtır. Bu evi hemen istiyorum ben admin. Beleşe de olsa mükemmelmiş. Ama bakın iki tane. Çok büyük. Hiç böyle bir evim olmadı ve hep istiyordum ha. Buradan böyle bir yer. Bunu çok beğenemedim şahsen. Ama kötü değil. Botolar yüzüyor. İnşallah boto gelmez değeri. Yok gelsin ya, niye gelmesin, bir dakika. Kapı belki yapılır, bilmiyorum. Yani çok beğenemedim. Karmaşık bir ev gibime geldi benim. Şu peti koyacağım ya ben. Orada sürpriz kutu mu gördüm yoksa ben mi körüm? Ben kör değilmişim. Şaşırdım. Kör olmadığımı. Neye mutlu olmuştuk biz? Her şey. Çarktan çıkan şey. Şu an ben çarktan ne çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Durun bakayım hemen. 8 saat var. Ama ben bakmak istiyorum çarkıma. Şu tavşanı istiyorum. Satılmıyor. Bunu da çok seviyorum. Ben böyle çok seviyorum. Gerçek hayatta değil de. <laughs> O çok güzel değil mi? Ama bilemedim. İkisi de çok güzel. Alsam hangisini alırım? Alsam hangisini alırım? İkinci söyleyiş. Fiyat çok pahalı. Her zamanki gibi. Aldım gitti. Şimdi şuna ihtiyacım var. Bir dakika. Salak mısın? Niye alıyorsun? Neyse ne yapalım. Burada mı? Nerede o? Anlayan var mı? Hı. Ya ne gelip gelip duruyorsun ya? Nasıl ya? Nerede bulacağım ben onu şimdi? Burada bakalım. 120 elmas. Ya bence değmez. Değmez. <gasps> Yok almayayım ya. Ben parayla istiyorum. Admincik. Güzel admin. Şunları parayla getirmedin. Neden?
İndirim var. Yok ya, fiyat buydu, pardon. Bu beleş değil miydi? Ama nerede ya? Ne arıyordum ben? Lütfen. Ne alacağımı unuttum. O gemi ne ya? Bilen var mı? Lütfen bilen olsun. Sıfırdan hesap açıp bakalım bence. Bakacağım. Burada 320 civarında bir elmasım olursa alırım ben. Şeyi. Kız kıyafetini. Tabii belki. Belki çıkar. Buradan çıkarsa kendime veririm. Bir dakika. Sonunda ya, sabahtan beri reklam izliyorum. Ya admin şaka mısın sen? Biz ne bakacaktık ha? Ha. O hayvan şeyi nerede? Ne deneyeceğimizi şu an aklımda tutmam lazım. Şunu deneyeceğiz. Bitti. Hı. Eve koyuluyormuş. Tamamdır. Hesabımıza gidiyoruz. İlk önce kuyruğu denemek istiyorum. O kuyruğun üstünde ne giyilir? Aklıma bir şey var. <laughs> Hadi ya. Aa, balık tutalım, balık tutalım. Kuyruğu giydikten sonra. Ben ne kadar bekleyeceğiz? Her zamanki gibi. O elim aşırı acıyor, aşırı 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 acıyor. Nasıl kanadı ya? Erkeğin terlikleri tatlıymış ha. Ömer'im lütfen beni oyuna al. Hani video çekiyorum ve hani öyle işte. <laughs> İyice boş yaptım. Çok güzel dünya. Ben bayıldım şahsen dünyaya. Çok abartmıyorum bence. Tabii bence. Hı. <laughs> Biraz garip gözüküyor.
Bu mu olsun? Bu oldu ama rengi olmasına rağmen kötü gözüküyor. Bu olsun. Ayakkabı gözükmüyor zaten. Ne yapıyorum? Çok güzelmiş. Ay, keşke ben de böyle yüzebilsem. Balık tutuyoruz. Balık. Ha, suya gideceğiz. Breaker, glitch. Ne oldu? Bir şey diyorlar. Ben yediğini sanıyorum ama yanılıyorum. Ben yendiğini sanıyor ama yanılıyor. Amacıma ulaştım. PKXD'yi sular altına bıraktım. Ha ha ha. Balık tutacağım ben. Bir şey söyleyeyim. Bunlar niye uyuyor? Bu ağaçta bu da uyuyor. Hop balık. Balık verin bana balık. Bir şey oluyor. Balık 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 balık. Şu. <laughs> Nasıl? Ama nasıl? Balık kaçmış. Balık kaçma. Bir dakika. Luluka şey geldi mi acaba? Niye bu kız şu an böyle ve 19. seviye? Normal mi? Tamam. Bunda varmış eskiden de. Hem de geldiyse görünürdü. Ev hayvanı ve eşyalarını alırdı. Ya balık. Balığı normal yerde mi durduracağız? Siyah değildi acaba. <clears throat> Balık, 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 balık. Tuttun mu? Kaydet. Japon balığı mı oldu? Havalı. Ben nereye attım onu? Yere atmışım. Sky ve bilim insanı burada. Ha, tamam. Yeni çözdüm. Bas. Bas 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 bas. Balık dur yerinde. Balık. Balık. Balık pembeleşiyor. Balık dursana yerinde, sen nasıl bir şeysin böyle?
Ya balık kaçtı. Hepsi sizin yüzünüzden. Bakalım Sky. Su altında canavar mı varmış? Balıklardan bahsetmiş değil mi? Güzelmiş. Hiçbir şey anlamadım. Boş ver. Bakmayacağım. Ben beğendim bu güncellemeyi. Güzel bence. Ama burada gözüküyordu balık şeyi. Ha. Joker çıkmış birine. Benim iki tane Joker'e ihtiyacım var. İki tane Joker'im olursa vanilyayı binek yapacağım. Ya bakalım. Bu arada bana verdiğiniz hediyeler için gerçekten çok teşekkür ederim. İsimlerini hatırlamıyorum. Özellikle Beyda ve Beyda. <laughs> Devamlı hatırlamıyorum. Özür dilerim. Kara kedi verdiniz. Peri kedi verdiniz. Bunu farklı zaman. İki tane bu kalemun, üç tane bu yok. İki tane bu kaleme verdiniz. Biri kutudan çıktı. Binek aksolot verdiniz. İki ayaklı kapibara. Rengeyi ve bu yeni gelen üç şey bu. Bir tane daha vardı bundan. Ay ejderhası. Bir de bunu verdiniz. Bunları veren herkese teşekkür ederim. Unuttum yoktur inşallah. Şu zırhları falan denemek istiyorum şimdi ben. Ve ben bunu böyle arkasından su çıkarıyordur diye düşünüyorum. Dedim biraz benzedi sanki dediğime de çok saçma bence. İnsanları falan bari suyun içine alabilseydi. Ben bunu bekliyorum. Admin hemen bunları almamız lazım. Zaten şu sonraki çok güzel. 15 elmas da güzel. Bunu söylemem. Bu çok güzel. Ev eşyası o kadar hoşuma gitmedi ama ev çok güzel. Bunu alırım. Donuyor şu an. Ben acilen yemek yemek istiyorum. Bence bakmadığım bir şey kalmadı.
Bunları çok almak istemiyorum. Başka bir zaman belki alırım. Bunu almadık mı biz? Birkaç tane alınıyor, doğru. Bunu oyuna para yatırırsam ne mi alırım? Bunu net alırım. Çok tatlı. Ben böyle ağzı burnu yamuk <laughs> şeyleri seviyorum nedense. Bunlardan birini alabilirim ya da. Bence diğeri daha güzel ya. Bu da güzel ama şunu da daha çok beğendim. İkisini de alabilirim. İkisinden birini yani. Hadi olmadı. Bilmiyorum artık. Olmadı. Şu an bunu alabiliyorum. Hı? Almayacağım. İstemiyorum. Evet bu kadar olsun. Yeni aldığımız ev eşyalarını denemedik. Ay, çok güzel yüzüyor ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu güncelleme bitince de yüzebilecek miyiz acaba? Ben şunu hep istemiştim. Hiçbir zaman olmamıştı. Durun bir dakika. Bu değil tabii ki de. Bunu bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Şöyle gemimiz ortada kalsın. Yok istedim şu anlık. Onlar süslemelerdedir kesinlikle. Bunu evimin önüne koyacağım. Çünkü sizin de fotoğrafımı koymuş. <gasps> Yoktu. Yoktu. Bu olamaz. Buluşma yapmalıyız. Var mıydı? Sildi. Silindi onlar. Nerede? Hemen bulmalıyım. Yoksa dışarı koyulmuyor. Ama bunların koyulması lazım. Bazı yok, konuşmayı unuttum. Başkaları koyuyor. Dırırım. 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 Nerede? Koyulması gerekmiyor muydu? Posta kutusu da belki. Bitki çok güzel. Bir bug yapıyorduk. Nasıl yapıyorduk onu? Ev eşyalarını dışarı koyuyorduk. Nereye bakıyorum ben? Neyse en öne buraya koyacağım. Herkes görsün istiyorum. Ne? Olmadı. Yukarı koy. Odama koyalım. Tam başucuma. Bu 21 liraydı en son alacağım zaman. Almamıştım. Eskiydi. Yeni değil yani. Neyse istediğim bir şey çıktı sonuçta.
Ya bu olacak. Bu da olabilir. Daha çok kişinin olduğu arıyorum. İkisine de bakacağız. Hangisinde daha çok varsa onu seçeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu seçiyoruz. Sonra bunu seçelim. Maxim'le buluşmadım da. Karşılaştığım zaman başka seçmeyeceğim galiba. Bakalım. Bunu seçmiştim. <gasps> Seçtiklerim gidiyor mu? Yoksa bunu seçmemiş miydim? Seçtim. Seçtim. Olmuyormuş. Bir tane seçiyormuşuz. Ters koydum. Böyle. Hayır, değiştirmek istiyordum. Neyse böyle bekliyor. İnşallah burada hepiniz varsınızdır. Yani birçoğunuz varsınız da. Tavşan istiyorum. Neyse benim bugünlük videom bu kadardı. Bu video hiç editlenmeyecek falan. En son atmış olabilirim videoyu. Neyse benim bugünlük Hayır, Özgüç TV atar. Çünkü aha. Bunu beleşe mi verdiler? Ben bunu hatırlamıyorum. Videonun başında aldım mı böyle bir şey? Galiba bedava. Neyse benim bugünlük videom bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.